Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Denize yakın bir konumda iki yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. Arkamda dört artı bir ayrı mutfak, havuzlu, otoparklı, ebeveyn banyolu ön cephe bir villa gezeceğiz. Şu an girişindeyiz. Hemen içeri doğru geçelim. Havalar sıcak. Fiyatını da başta belirtelim. on beş milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıklı. Evet, fiyatımız on beş milyon beş yüz bin Türk lirası. iki yüz metrekare arsa, köşe konumda, ön cephe, denize dilerseniz yürüyerek de gidip gelebileceğiniz bir nokta. Hemen girişimiz burası. Üzerinde güneş kırıcıları. Bu tarafta bir otopark girişimiz var. Aracınızla buraya gelebiliyorsunuz. Bu tarafta bir bahçe terası. Yeşil alanlar, dış cephesini gördünüz. Jeton boya kullanılmış. Gerçekten görüntüsü çok güzel. Çok hoşumuza gitti. Şöyle gördüğünüz otopark alanını şimdi havuz alanına doğru geçelim. Önünüz hiçbir zaman kapanmayacaktır. Komple cepheniz yola bakıyor. Burası ana cadde. Ana caddeye komşusunuz. Hemen kameranın olduğu alanda isterseniz bir kamelya alanı yapabilirsiniz. Bu alanı öyle değerlendirebilirsiniz. Şöyle genişçe köşeye sıfırlanmış bir havuzumuz var. Serinlemek için, yaz ayları için ideal bir havuz. Şu an bulunduğum köşe gerçekten çok serin. Hem suyun serinliği hem gölge. Oradan çıkmak istemedim. Şimdi içeriye doğru geçelim. dört artı bir alt katta salon, ayrı mutfağımız var. Bir tane de ortak kullanım banyo tuvalet. Hemen girişte geldiğinizde şöyle sol tarafta böyle bizi bir vestiyer alanı karşılıyor. Şöyle görüyorsunuz dolap renkleri falan. Çok güzel. Bu tarafta akıllı ev sistem kontrol paneli gelecek. Buranın montajı daha yapılmadı. Şöyle şu girişteki banyo tuvaleti gösterelim. Her katta banyo tuvalet var. Orta kattaki iki odadan da ebeveyn banyosu var. Şöyle bir ayrı mutfağımız var. L şeklinde. Yine renkler az önce gördüğünüz vestiyer rengiyle aynı. Şöyle buzdolabı alanı, bulaşık makinesi, ankastre fırın, ocak seti. Kameranın olduğu alana da dilerseniz yemek masası, T V bağlantısı, klima tesisatına kadar her şey hazır döşenmiş. Burada şöyle bir bahçe terasımız var. Akşamüstü bu taraf gölgelik oluyor. Mutfaktan alıp yemeğinizi, çayınızı, kahvenizi oturup orada keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Şimdi salon alanına doğru geçelim. Şu holü görmüştünüz. Burada hemen şöyle kapaklı çamaşır makinesi için bir alan yapılmış. Yukarı katlarda da yine çamaşır makinesinin yeri var. Dilerseniz de bu tarafa koyabilirsiniz. Geldiğimizde genişçe bir salon alanımız var. Hemen bu tarafta bir T V ünitesi yapılmış. Yine aydınlatmaları, Her şey gayet güzel. Tavan aydınlatmalarını görüyorsunuz. Gerçekten şöyle oturduğunuz takdirde bir tarafta havuz, diğer tarafta da yeşil bir görüntü sizi karşılıyor. Gerçekten oturulması, yaşanması keyifli bir yer burası. Denize yakın konumuyla da dikkat çekiyor. Şöyle sürgülü bir kapımız var. Tek taraflı sürgülü. Açtığınız takdirde havuz alanına çıkıyorsunuz. Şimdi hızlıca yukarı taraflara doğru geçelim. Dört tane oda var. Geniş bir terasımız var. Hepsini gezelim hızlıca. Şöyle siyah mermerler kullanılmış. Bu katta iki tane yatak odası var. İkisinde de ebeveyn banyosu var. Birinde giyinme odası da var. Hemen şu sağ taraftaki odayla başlayalım. Burada şöyle bir odamız var. Çift kişilik yatak koyabileceğiniz, klima tesisatına kadar her şey hazır. Yatak ucu aydınlatmaları ve ebeveyn banyosu. Ebeveyn banyosunu da gösterelim. Çoğu villada ebeveyn banyolarına giriyoruz. Gerçekten metrekareleri çok ufak oluyor. Bu villada öyle bir durumla karşılaşmayacaksınız. Şimdi geçelim diğer odaya. Bu odası da ana yatak odası, ebeveyn banyolu, giyinme odalı. Güzel, geniş bir oda. Şöyle yatak uçları bu şekilde ayarlanmış. Şöyle iki tane komodini direkt yatağa koyduğunuz takdirde yatak ucuna herhangi bir şeye ihtiyaç duymayacaksınız. Bu tarafta da T V ünitesi yapılmış. Onun hemen arkasında da bu tarafta şöyle birazdan görebileceğiniz üzere şöyle giyinme dolapları ve ebeveyn banyosu var. Ebeveyn banyosunu da görelim. Ve bu yatak odasında da şöyle bir balkonumuz var. Bu balkondan da oturduğunuz takdirde önünüz açık, kapanma ihtimali yok. Direkt ana caddeye bakıyorsunuz. Bu katta ve teras katında şöyle bir deniz manzarası da var ama biraz uzaktan olduğu için es geçelim. Şimdi üst kata doğru çıkalım. Burası triplex bir yapı. dört artı bir ayrı mutfak, iki tane odasında ebeveyn banyosu var. En alt katta ve üst katta da iki tane ortak kullanım banyo tuvalet var. Şimdi gelelim ilk yatak odasıyla başlayalım. Bu kattaki ilk yatak odamız. Burada da şöyle geniş metrekareye sahip bir yatak odası var. Yine klima bağlantısına kadar her şey düşünülmüş. T V bağlantısı burada. Herhangi bir kırma dökme yapmayacaksınız. Her şey geldiğinde direkt montajını yapıp geçeceksiniz. Şöyle bir merdiven boşluğumuz var. Burada ortak kullanım bir banyo tuvalet.
Ve dördüncü yatak odamız. Bu da yine az önce gördüğümüz odayla metrekare olarak birebir aynısı. Ve gelelim son olarak terastayız. Buranın gerçekten çok güzel bir terası var. Terasta şöyle baktığınız takdirde bir deniz manzarası da gözüküyor. Oturduğunuz takdirde hiç sıkılmayacağınız bir yer var. Orası da teras. Buranın terası da gerçekten önü açık. Şöyle direkt caddeye bakıyorsunuz. Önünüz açık. Bir de bu bölge gerçekten, şimdi bir etrafı da göstereceğim size. Şu yeşil alanları, şu yeşil ağaçları görüyorsunuz. İç açıcı, ferah bir bölge. Burada sıkılmazsınız. Ben terasta günümü geçirmek istiyorum. Sabah kalkarım, terasa çıkarım, hava alırım. Yüksek, ferah, havadar dersiniz. Burada bir mutfak ihtiyacınız olacaktır. Burada gerekli bütün tesisatlar hazır döşenmiş. Sadece mutfak dolaplarını getirip koyacaksınız. Elektriği, suyu, her şey hazır. Terası da gördük, evi gezdik. Tekrar üzerinden geçelim. iki yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. dört artı bir ayrı mutfak, akıllı sistemli, dört tane full banyosu olan ön cephe, havuzlu, otoparklı bir villa gezdik. Burayı yerinde görmek veya satın almak istiyorsanız bizimle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır. Fiyatımız on beş milyon beş yüz bin Türk lirası. Bir sonraki turda görüşmek üzere.